Platon'un Şölen ve Dostluk kitabına başladım bugün. Ve kırk altıncı evet kırk altıncı sayfasına geldim. Güzel bir kitap, hatta bayağı güzel. Felsefe zaten. Ama bende şöyle bir şey oluyor. Başladığım kitabı mutlaka bitirmek zorundaymışım gibi. Yani o kitabı o gün bitirmem lazım. Yoksa rahat edemiyorum. Hatta başka hiçbir işe konsantre olamıyorum. Bilmiyorum iyi bir şey mi veya kötü bir şey mi. Ama bu tarz kitapların okunması çok kolay. Çünkü konuşma üzerine gidiyor. Yani hem de sürekli roman okumaktan çok daha iyi geldi bana felsefe okumak. Öyle. Bakalım bitirince nasıl hissedeceğim. Şu şekilde.